Erken seçim artık bir ihtiyaç olmaktan çıkmış, bir zorunluluk haline gelmiştir. A K P'nin yirmi üç yıllık iktidarının ülkeye bıraktığı miras şudur. Sahte diplomalı sözde hekimlerin reçete yazdığı, sahte diplomalı sahte sözde öğretmenlerin okullarda görev yaptığı, bakanların kendi şirketlerine dezenfektan sattığı, hastanelerde bebeklerin can verdiği, sokakta, evde kadınların şiddet gördüğü, katledildiği, Diyanet İşleri Başkanı'nın Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün adını anmadığı, Atatürkçü teğmenlerin ordudan uzaklaştırıldığı, gençlerini tutuklayan, sınavlarına şaibe karışan, öğretmenini atamayan, emeklisi on altı bin lira maaş alan, işçisi yirmi iki bin lira ücret alan, kira fiyatları cep yakan, vatandaşı beslenemeyen, yaz aylarında kiraz yenilemeyen, Kurban Bayramı dışında et alınamayan, yumurta alırken bile hesap yapılan, seçilmiş belediye başkanlarını iftiralarla tutuklayan, ekonominin inisiyatifsiz, liyakatsiz ve beceriksiz yöneticilere, eğitimin tarikat sevdalısı bakanlara, diplomasinin deneyimsiz kadrolara, yargının çetelere teslim edildiği, neşesi kalmayan, gelecek ümidi azalan, yarınını göremeyen bir ülke. Tablo kötü ama hiçbir zaman karamsar olmayacağız.